Burası kedi evi. Kedi parkı, değil mi? Şu skuterla kiralık kiralık dükkan ararken kedi parkını gördüm. Ha, ne güzel yapmışlar. Buraya kim? Belediye mi yapmış?
Evet.
Ana bunlar kediyi seviyor. Piçik piçik. Çık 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 çık. Bak burada bir sürü kediler var. Orada var, orada var. Orada var. Şurada var. <laughs> Bu oturmuş etraf seyrediyor. Kaçmadan gel. Böyle içine havlu da koymuşlar. Ne güzel. Mama da koyuyorlar. Hadi ben gittim, size iyi günler.
Size de.
Ben dükkan aramaya devam edeyim. Bu ara sokaklarda böyle uygun fiyatlı dükkan olabiliyor bazen sahibinden. Emlakçı o da olur da ama bir aylık şey komisyon olur galiba. Neyse. Ben kapattım. Şimdi yeni video açacağım.